Durum.
3 Şubat Hürriyet.
Tepki yağıyor. Sincan Belediyesi'nin RP'li başkanının düzenlediği Kudüs Gecesi'ne tepki yağdı. Toplantıya katılan İran Büyükelçisi'nin şeriat çağrısı Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Bizi sanki hakimler değil de gazeteler yargılamış hissine her zaman kapıldım ve halen de bunca sene geçmesine rağmen halen de bu kanım değişmedi.
Bunlar niye böyle büyük bir şeyle, iştiyakla, büyük bir hevesle bir kampanya başladılar laiklik elden gidiyor diye. Şimdi o dönemde laiklik elden gidiyor düşüncelerine sebep olan 3 tane 5 tane olay düşünün. Belki şu hükümet döneminde onun 100 katı olmuştur. Hiç böyle bir kampanya söz konusu değil.
Ben o zaman terörle mücadelede gözaltında bulundum. İşte cezaevine gittim. Orada imkanımız olduğu müddetçe televizyonlarda ve 2-3 günde teslim olmadan önce televizyondaki haberleri hep izliyordum, inceliyordum, bakıyordum. Şaşırıyordum adeta. Yani meğer biz ne yapmışız? Ve ben beni televizyonda izlediğim zaman şaşırıyordum. Ya korkuyordum. Kişi kendini televizyonda görüp etkilenmesi nedir? Bunu yaşayan tek kişi benim burada. Bu olayda.
Kudüs gecesinden bir gün sonra 4 Şubat'ta Türkiye demokrasi tarihinin en acı günlerinden birini yaşadı. Etimesgut Zırhlı Birlikler Tümeni'nden yola çıkan 20 tank ve askeri araç Sincan sokaklarında gövde gösterisi yaptı.
Savcının karşısına çıktığımda bana yapmış olduğum işareti sordu savcı. İyi niyetine sığınaraktan sordum. İbrece'yi ben bilmiyorum efendim. Nasıl bilmezsin? Sen onun işaretini yapıyordun dedi. Ellerini böyle kaldırdın dedi. İbrece'nin açılımını ilk defa orada öğrendim. Dedi ki İslami Büyük Doğu Akıncılar Cephesi bir terör örgütü dedi. Sen onun mensubu musun dedi. Hayır efendim dedim, kesinlikle. İlk dediğim gibi ilk defa sizden öğrendim bunu dedim.
Genelkurmay açıklamasına göre bu bir motorlu yürüyüş tatbikatıydı. Ancak tankların geçiş anında gazeteciler ve kameramanlar da oradaydı. Hatta o ana yetişemeyen ve görüntüyü yakalayamayan bazı gazeteciler için tanklar bir kez daha geçecekti Sincan sokaklarından.
Tanklar geçiyor ve görüntüleyip servis ediyorlar. Fakat ne yazık ki Hürriyet kaçırıyor. Yani yakalayamıyor fotoğrafı. Sabah gazetesinden istiyorlar. Sabah gazetesi de vermiyor fotoğrafları. Bunun üzerine Hürriyet'in üst düzey yetkilileri, askerin üst düzey yetkilileriyle irtibata geçiyorlar. Ve sabah 5-6 civarında yürüyen tanklar öğlenden sonra 4 civarında yeniden yürüyorlar. Görüntü alamayan medya kuruluşlarının görüntü alıp akşam haberlerinde kullanmaları için.
Genelkurmay 2. Başkanı Çevik Bir, olayla ilgili tarihe geçen o vahim değerlendirmesini Amerika Birleşik Devletleri'nden yapacaktı.
Demokrasiye balans ayarı yaptık.
Mahkeme başkanı askeri bir hakimdi. Zaten tek bir hakim, nöbetçi hakim yargıladı bizi. Yargı bile olmadı. Sordu, sordu, sordu. 3 tane soru sordu. Bize hiçbir şey bile sormadan aynen tavrı. Götürün bunları dedi. Polisler, oradaki askerler, bizler birbirimizin suratına baktık. Yargılama olmadı ki.
5 Şubat sabah.
Tanklar Sincan'da. Son dönemde şeriat yanlılarının gövde gösterisiyle gündeme gelen Sincan'da dün sabah 20 tank ve 15 kariyer geçit yaptı.
Sincan Belediye Başkanı'nın yaptığı toplantıda İran elçisinin yanı başında oturduğu bir süreçte sanki Sincan İran'ın kum kenti gibi algılanıp bütün değerlere saldırılacak bir sürecin yaşanması yalnız askerde değil. O zaman CHP Genel Sekreteri bende de ciddi tepki doğurmuştur ve ben Sincan'a gittim. İzin de almadan orada kendi demokratik refleksimi ortaya koydum.
Bu soruları bana yönelttiklerinde ben içerliyordum, üzülüyordum, ağlamak geliyordu içimden ama hiçbir şey diyemiyordum insanlara. Askerliğimi Gelibolu'da yaptım. Bir gün Çanakkale'ye gittik. Çanakkale'de o Biga köyünde veya diğer köylerde Atatürk nerede karargah kurduysa gönüllü olarak sırf o heyecanı tadayım diye Atatürk'ün yatağını düzeltmişimdir, fincanlarının tozunu almışımdır, kullandığı eşyaların tozunu almışımdır, fotoğraflarımı çektirmişimdir orada. Yani bendeki Atatürk sevgisini, Mustafa Kemal Atatürk sevgisini kimse sorgulayamaz. O benim içimde olan bir şeydir.
5 Şubat Milliyet.
Sincan manevrası iktidarı sarstı. Kudüs gecesiyle şimşekleri üzerine çeken ilçe dün palet sesleriyle uyandı. Refah Yol dağılıyor mu tartışması başladı.
Benim İran rejimine karşı duymuş olduğum en ufak bir sempati yoktur. Hastaydı benim çocuğum. Dışarıda bekleyenlerim vardı. Programımı yaptım. Skeçimi bitirdikten sonra, tiyatro diyelim biz buna. Bu oyunu oynadıktan sonra hemen salonu terk ettim. Ondan sonra neler oldu salonun içerisinde bilmiyorum.
Bazı benzetmeler yapanlar vardı. İşte Sincan'ın faresi işte kaçtı, hangi deliğe saklandı, bulunamıyor gibi bir haber yapan, televizyonun baş haberini yapan o günkü.
Bunu dünya bilmeli ki Müslümanların ve Muhammedilerin sabrı taşmasın.
Binlerce haysiyetsizin toplandığı salondan bir kişi de sen ne konuşuyorsun alçak, sen git kendi ülkene bak rezil adam demedi. Gaza gelen belediye başkanı da liderimiz 30 yıldır sabrediyor, Allah bize vaadini verecektir diyerek tehditlere katıldı. Bana bak Sincan'ın kendini bilmezi. Allah'ın size verebileceği tek şeyin ne olduğunu ben biliyorum. Sen de en az benim kadar biliyorsun. Biz de 30 yıldır senin gibi hainlere sabrediyoruz. Sonsuza kadar da sabredeceğiz sanma. Bunu bu şekil kaleme almanın sebebi ne olabilir? Ya cehaletidir, ya olayı bilmemesidir. Belki bugün aynı şekilde düşünmüyorlardır. İnşallah düşünmüyorlardır.
Medya ve yargı destekli komutanların hükümet karşısında galip gelmesi kaçınılmaz görünüyordu. 6 Şubat Hürriyet.
Askerin sabrını zorlamayın. Güreş, tanklar infilakı önledi. Sincan'da tankların Atatürk anıtının önünden geçmelerini siz tesadüf mü sanıyorsunuz? Bu tankların geçişi askerin alt kademesindeki rahatsızlığı gidermek için bir sübap görevi gördü. Ancak onların da sabrını fazla zorlamamak gerekir.
Medyanın 28 Şubat'taki rolünü çeksek 28 Şubat diye bir şey olmayacak. Yani bir rutin bürokratik toplantıdır Milli Güvenlik Kurulu toplamda baktığınız zaman ya da bugün baktığınız zaman içeride 8 saat sadece çay içmiş, sohbet etmiş, fıkra anlatmış bile olsalar içeride kıyametin koptuğuna dair bir algıyla anlatan, ki bu refleksini 28 Şubat MGK'sında değil, daha önceki ve daha sonraki birçok MGK'da da, yani AK Parti'nin ilk yıllarında da gösterdiklerini biliyoruz. Çünkü medya Cumhuriyet'in kuruluşuna bürokrasinin bir aparatıydı.
Türkiye Milli Güvenlik Kurulu toplantısını bekliyordu artık. Komutanların hedefindeki isim Başbakan Necmettin Erbakan, o gün Refah Partisi'ni temsil eden tek isimdi. 28 Şubat sabah.
Beşi de konuşacak. Milli Güvenlik Kurulu'nun bugünkü toplantısında ordunun irticayla ilgili görüşlerini sadece Genelkurmay Başkanı'nın değil, MGK üyesi 4 kuvvet komutanının da ayrı ayrı dile getirmesi kararlaştırıldı.
Şubat ortasıydı. Şubat'ın sonuna doğruydu. İlhan Cavcav dedi ki Yavuzcuğum gel maça gidelim dedi. Gittim Şeref Tribünü'ne. İlk sıraya oturacağım. O sırada arkadan birisi el salladı. Yürüdüm gittim kim diye. Yaklaştım tanıyamadım. Biraz daha yaklaştım. Aa, Güven Erkaya. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Güven Erkaya. Yıllardır tanıdığım, merhabam olan, hukukum olan, dostum olan bir insan. Ayın 28'inde dananın kuyruğu kopacak dedi. 28 Şubat'ta dedi. Ne olacak dedim. Ne olacağını o gece dedi. Uyuma, seyret göreceksin dedi. Bütün Türkiye görecek dedi. Ne olacak dedim. Dedi ki hükümet sigaya çekilecek dedi. Nerede çekilecek? Milli Güvenlik Kurulu'nda. Kim çekecek dedi.
Geliyor asker diyor ki ben rahatsızım. Ne yapacaksınız? Rahatsız mısın sen? Aman kardeşim sen bundan dolayı rahatsız olma. Hadi git işine. Sonra 3 gün sonra devlete el koyduğu takdirde bunun sorumlusu kim olacak? Cumhurbaşkanının görevi devleti ayakta tutmak. Devletin bütün kurumlarını beraber çalıştırmak. Beraber çalıştırmak. O da devletin kurumu. Ben onu dinlemeye mecburum. Ha sen bana bir takım tehditler, tehlikelerden bahsediyorsun. Tekayüt ettim seni diyeceğim, öyle mi? O zaman kim yapacak devletin görevlerini?
Tarih 28 Şubat 1997. Bir tarafta hükümet, diğer tarafta asker. Seçilenler yani milli iradenin temsilcileri, atananlar yani seçilenlerin emrindekiler.
Ancak o gün her şey çok farklıydı. Roller değişmiş, asker hükümete hesap sorar, hatta emir veren konuma gelmişti. Peki bu demokratik hukuk devletine aykırı zirveden sonra medyanın tavrı ne oldu?
9 saatlik zirvede rejime ince ayar. Tarihi karar. Milli Güvenlik Kurulu'nun 9 saatlik tarihi toplantısında Atatürk ilke ve inkılaplarının ödünsüz uygulanması kararı verildi. Tarihi toplantı 9 saat sürdü. Zehir zemberek.
Bu manşetler postmodern darbe için sadece bir başlangıçtı. Zaten o gün Susurluk Komisyonu'nda görüşülen karanlık noktaların aydınlatılması için askerden talep edilen yardımlar geri çevrilmiş ve giderek gerginleşen ortam Çankaya'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hakimiyetine geçmişti.
2 Mart Sabah.
Yeni dönem. Tarihi Milli Güvenlik Kurulu toplantısıyla birlikte Türkiye yeni bir siyasal yapılanma sürecine girdi. Kim nasıl yorumladı? Erbakan, MGK'da tam bir görüş birliği var. Çiller, kimse darbe beklemesin. Yılmaz, hükümet için suç duyurusu. Baykal, hükümet artık siyaseten bitti.
Bu kararı Milli Güvenlik Kurulu'nun kararı. Bu kararı kurulun bütün imzaları, bütün üyeleri imza ediyor. Sonra bunu nasıl darbe sayıyorsunuz? Zorlayan yok, imzalamaz. O orada bulunan kurulun hükümet üyeleri bunu istemiyor ise imzalamaz, kalkar giderlerdi.
3 Mart Hürriyet.
Sürpriz çıkış. Genelkurmay Genel Sekreteri orduyla uyum içindeyiz diyen Erbakan'a ordu Atatürk'e inananlarla uyum içindedir yanıtını verdi.
Milli Güvenlik Kurulu tavsiye kararı alır. Milli Güvenlik Kurulu'nun kararları doğrudan uygulamaya konulan kararlar değildir. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nda onaylayıp Bakanlar Kurulu'nda hayır, iki şapkan var falan dendi hatta o arada. Bunlar çok tartışıldı. Yani bir yerde evet deyip başka bir yerde hayır demenin bir çelişki olduğu da tartışıldı. Ama bence bir süreçti. Konu normal demokratik yollarla yapılmaya çalışıldı.
4 Mart Milliyet.
DYP çekiliriz. Çiller Erbakan'a şart koştu. MGK kararlarına uy.
Milli Güvenlik Kurulu'nda Necmettin Erbakan'a 18 maddelik bir liste sunuldu. Bu askeri müdahalenin yol haritasıydı aslında. Milli iradenin temsilcisi konumundaki başbakan askerlerin talimatına uymaya zorlanıyordu.
8 yıllık kesintisiz eğitim tüm yurtta uygulamaya konulmalıdır. Temel eğitim almış çocukların ailelerinin isteğine bağlı olarak devam edebileceği Kur'an kurslarının Milli Eğitim Bakanlığı sorumluluğu ve kontrolünde faaliyet göstermeleri için gerekli idari ve yasal düzenlemeler yapılmalıdır. İrticai faaliyetleri, disiplinsizlikleri veya yasa dışı örgütlerle irtibatları nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişkileri kesilen personelin diğer kamu kurum ve kuruluşlarında istihdamıyla teşvik unsuruna imkan verilmemelidir. Kıyafetle ilgili kanuna aykırı olarak ortaya çıkan ve Türkiye'yi çağ dışı bir görünüme yöneltecek uygulamalara mani olunmalı, bu konudaki kanun ve Anayasa Mahkemesi kararları taviz verilmeden öncelikle ve özellikle kamu kurum ve kuruluşlarında titizlikle uygulanmalıdır.
O 18 maddenin aslında 8 yıllık zorunlu eğitim dışında uygulanmadığı söylenir. Ama aslında bütün maddelerle alakalı uygulamalar yapıldı. Bu maddeler içerisinde kurban derilerinin Türk Hava Kurumu tarafından toplanılmasına varıncaya kadar, maddelerden bir tanesi de bu, varıncaya kadar İslam'ın bütün kamusal görünümlerinin toplumdan silinmesi amaçlanıyor.
Bu 18 madde nedir biliyor musunuz? Türkiye'deki bir takım kanunların uygulanması talebidir. Mevcut kanunların uygulanması talebidir. Siz bu 18 maddeyi ortada kaldırsanız o kanunlar var Türkiye'de. Ben bunu uygulamam diyemezsiniz. Bir ikincisi eğitim kurumlarına, yurtlara vesaire vaki bir takım müdahaleleri ortadan kaldırma meselesidir. Devletin buralara daha iyi kontrol getirmesidir. Ve aslında buralara bir takım tarikatların ve cemaatlerin girmesine mani olmadır.
Erbakan Hoca da bu sefer yaklaşık 3 saat konuşuyor. Bu yapılanların yanlış olduğunu, bunların kendilerinden gelmediğini söylüyor. Bu sizin olamaz diyor. Ama